Pasını verdi. Haydi bakalım.
Morutan.
Morutan sıyrıldı.
Ceza sahasına girdi.
Attı çalımı.
Baktı.
Vurur mu? Hayır.
Sola çıkarttı ama Adana Demirspor savunması araya girdi.
Gönderdiği noktada herhangi bir Galatasaraylı oyuncu yok maalesef.
Yine bir uzun topla sağ kanatta Yunus'u buluşturdular.
Aman aman.
Yunus ceza sahasına girdi.
Yunus yapma. Yunus yapma.
Yunus vurdu.
Yunus yapma. Yunus golü attı.
Yunus golü attı.
Yunus Akgün golü attı. Sabahtan beri aynı şeyi deniyorlar ve en sonunda yaptılar.
Yani ilk yarı kırk beş dakika boyunca sürekli aynı pozisyonlar, sürekli uzun atılan toplar, havadan atılan toplar, araya atılan toplar.
Hep aynı şey. Defansın arkasına doldur boşalt ve en sonunda meyvesini verdi. Hem de Yunus Akgün.
elli ikinci dakikada Yunus'un attığı golle Adana Demirspor öne geçti. Ama yani ilk yarıdan bu yana tek yaptıkları araya top atmak, uzun top oynamak. Onları kaçırmamamız gerekiyor. Orada Ömer sanıyorum defansa yardıma gelmiş ama
Resmen kaleciyle karşı karşıya kaldı Volkan yani.
evet,
Tek topla. Vargas'ın attığı topla kaleciyle karşı karşıya kaldı resmen yani. Sabahtan beri bunu deniyorlar defaatle. Kaç defa denendi?
kesinlikle. Yani orada
Ya buna Yunus Akgün'e çare bulmak lazımdı.
savunmamız da ileride kaldı. Yetişemedik. Ömer zorladı ama
Amaç oydu zaten yani. Savunma ilerideyken, yani tüm hatlarıyla takım ilerideyken gafil avlamak.
zaten tek yaptıkları o.
Offside var mı yok mu diye şu an bir inceleme yapılıyor.
İnceleme var.
İnşallah vardır, ne diyelim.
İnşallah.
İnşallah vardır.
Pozisyonu tekrar bakarsak.
Oyun durdu şu an. Arda kardeşler var odasıyla konuşuyor. Bakalım gol nizami mi değil mi?
Ama Yunus Akgün'e bir çare bulunması gerekiyor. Yani orada belli ki Yunus akıyor gidiyor sağ kanattan.
Evet. Tabii. Ve hep aynı adamla denendi yani.
Çok hızlı. Evet.
Hep Yunus'la.
Tekrar bakıyoruz.
Yok.
Orada ee, yok. Evet.
Offside yok. Oyun devam ediyor. Engelleyeceğiz. Muriç'e kadar döndüler.
En geriye döndüler. Bir de baskımızı devam ettiriyoruz.
Muriç Vargas'ı gördü. Vargas ilerliyor. Düşmedi hala.
Marcao geldi.
Çalımını attı. Vurdurmayın. Aman ya Rabbim, yediğimiz gole bak arkadaş.
Ya olamaz böyle bir şey ya. Olamaz ya. Ya iki kişi orada vurdurmayın.
Ya böyle bir gol yem.
Ya inanamıyorum ya.
Uzaktan öyle bir vurdu ki.
Gerçekten inanamıyorum ya.
Akıl alır gibi değil.
Ya Vargas orada gidiyor.
Matias Vargas.
Düşür ya, düşür.
Yunus mu vurdu? Ma Ma Vargas mı vurdu? Vargas değil mi? Yunus mu yoksa?
Herkes Yunus'u tebrik ediyor.
Yunus Akgün zannediyorum sevgili izleyenler. Pozisyonun tekrarını. Yunus Akgün öyle bir gole imza attı ki.
Yunus, Yunus.
İkinci golünü kaydetti. İnanılmaz bir şey. Sol ayağıyla inanılmaz vurdu.
Yani şurada düşürmemiz gerekiyordu, almamız gerekiyordu.
Ya adam o kadar çok çalım attı ki bizim bütün futbolculara.
Ya inanılmaz ya.
Matias Vargas. Gerçekten çok üzgünüm.
Yani güzel başladık. Hızlı başladık.
Ya mükemmel top oynuyorduk ya.
Bir- Birçok pozisyon bulduk. Ya ilk yarı pozisyonları yok. Gerçekten pozisyonları yok. Kaleye giden şutları yoktu. İkinci yarı
Yani iki sıfır geriye düştüğümüze bakmayın sevgili izleyenler.
araya atılan
Oyunun tamamen hakimi bizdik.
kesinlikle.
Tamamen bizdik. İki tane pozisyon olmayan pozisyondan gol buldular.
Elimize verdiler, elimize verdiler.